Selamünaleyküm dostlar. Size Dakkin 8614 akülü budama makasımızın, şarjlı makasımızın kutu açılımını gösteriyorum. Makasımızda gördüğünüz üzere 3 tane 14.4 volt 2 amper akü çıkıyor. Bu 3 aküyle bir günlük çalışma ortalama 8-10 saat çalışma yapabiliyorsunuz. Makasımız 35 milimetredir. Yanında yedek bıçağı çıkıyor. İki bıçakla aşağı yukarı 2 sene 3 sene ortalama çalışma ömrü sunabiliyor size. Şöyle bir çalışmasını göstereyim ufaktan. Akümüzü taktık. Power tuşuna basıyorsunuz. Makas açıldı. Dijital gösterge olmayan modeli. Dolayısıyla fiyat daha uygun oluyor. Çok da gerek var mı? Bana sorarsanız dijital göstergenin hiçbir önemi yok. Şarj göstergesini gösteren zaten simgemiz burada. Sessiz bir şanzımanı var. Sesini duyun diye yakın tutuyorum. Şanzımanda sessizlik önemlidir arkadaşlar. Basılı tuttuğunuzda ikinci kademeye geçiyor. Gördüğünüz gibi kısa ağza geçti şimdi. Dar ağza geçti. Tekrar basılı tuttuğumuzda geniş ağza geçiyor. Parmak hassasiyeti var. Gördüğünüz gibi. Kademeli olarak tetik hassasiyetiyle bıçağı yavaş yavaş indirip kaldırabiliyorsunuz. Güzel bir makas. Uygun fiyat. Fiyat bilgisi için iletişime geçebilirsiniz.